Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün pilav yapacağım. Pirinç pilavı ama böyle renkli bir pilav yapmak istiyorum. Böyle bir baş soğanım var. 100 gram, 150 gram tavuk göğsüm var. Yarım da kapya biber. Bezelyem de var tabi. Bunları şimdi küp küp doğrayacağım. Küçük küçük. Oldukça küçük olacak. Evet arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bunları böyle küçük küçük doğrayacağım. Tavuğum da buzdolabından çıktığı için daha da güzel kesiliyor. Yarım çözüldü. Küçük küçük doğruyorum. Daha rahat doğranıyor. Evet arkadaşlar. Az bir tavukla böyle koca çok bayağı bir etli oluyor pilav. Küçük küçük doğradığım için. Bir de yazın sebzelerinden yararlanalım. Bir değişik pilav olsun. Tabi soğan çok güzel yakışıyor pilava. Evet arkadaşlar. Biberlerimi de şerit halinde kesiyorum. Sonra da küp küp doğrayacağım. Bunlar da aynı şekilde. Soğanı da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, biberlerimi de doğradım. Şimdi soğanımı da aynı şekilde. Ne kadar küçük olursa o kadar iyi olur. Pilav da çok göze batmasın. Bunu da aynı şekilde doğrayacağım. Güzel bir pilav oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyin, beğenirseniz de yorumlara yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Damak tadınıza uydu mu, uymadı mı? Tabii her şeyi denemek lazım. Damak tadı alıştığı için her şeyi ilk önce sevmeyebilir. Ama denemede fayda var.
Evet arkadaşlar. Hepsini böyle doğradım. Şimdi etlerimi tencereye alıyorum öncelikle. Etlerimi biraz soteleyeceğim. Tavuk göğsü. Oldukça küçük doğradım. Üzerine yeterince yağımı döküyorum. Evet arkadaşlar, bunu güzelce soteleyeyim. Zaten çok küçük doğradığım için hemen pişiyor. Bir de böyle denemenizi tavsiye ediyorum. Hanımlar, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir yorum, bir beğeni, bir destek olmanızı istiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Tavuk etlerimin renkleri döndü. Şimdi üzerine soğanlarımı koyuyorum. Bunu da güzelce soteleyeceğim. Soğanlarım da biraz pembeleşsin. Renkli bir pilav olacak. Evet arkadaşlar, tuzumu da yeterince atıyorum. Evet arkadaşlar, 2-3 dakikada soğanlarımı soteledim güzelce. Şimdi kapya biberlerimi koyuyorum. Birazcık da ondan soteleyeceğim.
Evet arkadaşlar, biberlerimi de 2-3 dakika kavurdum. Şimdi bir su bardağı pirincimi, pilavlık pirincimi yarım saat, bir saat önce sıcak suya, tuzlu suya koydum. Yıkadım. Nişastasını güzelce arındırdım. Şimdi onu da ekliyorum. Bunu da güzelce kavuracağım. Evet arkadaşlar, 2-3 damla limon suyu sıkıyor. Şeker atmayacağım. Havucu haşladığım için havucun suyunu koyacağım. Havuç tatlı. Yoksa bir küp de şeker atıyordum. O yüzden şeker atmıyorum. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı da tereyağı koydum. Tereyağını en sıra koydum. Çok yanmasın. Yandı mı rengi pek güzel olmuyor. Ben pavaş yaptığım zaman biraz tereyağını yakmıştım. <laughs> Biraz kara oldu üzeri. O yüzden şimdi çok dikkat ediyorum. Kanalımda var. Pavacımın üstündeki yağ biraz tereyağı yandığı için biraz karardı. O yüzden şimdi tereyağına çok dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, bir tane havuç haşladım. Bir çay bardağı da bezelye. Onları haşladım. Çiğden koyduğum zaman pişmez. O yüzden birazcık haşladım. Evet arkadaşlar, birazcık da karabiber döküyorum. Evet arkadaşlar, bir bardak bezelyenin havucun haşladım, suyu dökmedim, onu döküyorum bir bardak.
Bir bardak da su döküyorum. Demlendikten sonra bir bakarız. Az pirinçler iyice demlenmediyse az daha üzerine su gezdirebiliriz. Çok sulu oldu mu çaresi olmuyor da kuru olduğu zaman çaresi oluyor. Şimdi ocağın altını kısacağım. Demlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Ocağın altını güzelce kıstım. Şimdi demlenmeye bırakıyorum. Tuzuna da baktım yine tuzlu mu tuzsuz mu, tuzsuzsa tuz biraz attım. 2 su bardağı su koydum. Üzeri geçene kadar. Pirinçlerim demlenmese birazcık daha üzerine su gezdiririm. Onu da sonra söylerim eğer bir deneyeyim bakalım nasıl oluyor. 2 bardak yeterli mi yetersiz mi? Kapatıyorum ağzını. Demlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yaz pilavım hazır. 2 su bardağı su koydum. O su yeterli geldi. Tane tane de oldu. Tam kıvamında da oldu. Arkadaşlar tane tane oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pilavım hazır. Evet arkadaşlar, pilavım hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıcakla kalın.